Son günlerin en fazla araştırılan, en fazla haber beklenen konusu EYT meselesi biliyorsunuz. EYT ile ilgili önemli açıklamalarda bulunan kişi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin oluyor. Yaptığı açıklamalarda bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim diyor. Birçok televizyon kanalında çeşitli uzmanlar ellerinde kalemle hesaplar falan yapıyorlar. Onların hiçbiri bizim önümüzde yok. Öncelikle bunu söyleyelim. Televizyona çıkarıyorlar işte şunlar da girecekler, bunlar da çıkacaklar diye böyle bir şey yok diyor arkadaşlar. Yani televizyonlardaki haberlerde çıkan haberlere, çıkan açıklamalara inanmayın. Bizim çıkaracağımız yasayı bekleyin diyor. 99 yılı öncesi biliyorsunuz yaşla ilgili sorunlar vardı diyor. O sorunu biz çözüyoruz. Önümüzde tek bir model var. Yani çok sayıda insan var. Tahmin edeceğiniz gibi onların teker teker durumlarını, primlerini, çalışma gün sayılarını, yıllar gibi bunları gözden geçirip en uygun, en kapsayıcı çözümlemeyi yapacağız. Niye şimdi açıklamıyorsunuz diyenler var. Henüz çalışmamız bitmedi. Bir ikincisi adım adım açıklayacağız. Zaten açıklasak da Ocak ayından sonra uygulamaya konulacak. Şimdi açıklamanın bir anlamı acelesi yok. Biraz önce bahsettiğim soruları adım adım açıklayacağız. Aralık'ta inşallah mecliste Aralık ayının ilk haftası çalışma tertip ettiler. Meclise Aralık ayında intikal ettireceğiz diyor Sayın Vedat Bilgin. Yani arkadaşlar henüz çıktı mı, çıkacak mı, nasıl bir yasa çıkacak, EYT mağdurları nasıl haklara kavuşacak? En tepedeki isimden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den bekleyin açıklamaları gelmeye devam ediyor. Televizyonda çıkan her habere inanmayın açıklamaları gelmeye devam ediyor. Bizim tek formülümüz var. 99 öncesi yaş sınırını, yaş sorununu ortadan kaldıracağız diyor arkadaşlar.